Sevgili seyirciler, özlediğiniz nitelikte bir program olması dileklerimle programımızı açıyoruz. Bugünkü TV Yorum'un konuğu İYİ Parti Kapaklı İlçe Başkanı Gürkan Mandalı. Sayın Mandalı, programımıza hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. İnşallah yayınınız hayırlı olur. Kapaklımıza hizmetler yerine getirmeyi nasip eder. Bol reytingli yayınlar diliyorum aslında size.
Teşekkür ederim. Sayın Başkan, dilerseniz ilk sorumla sizi <laughs> ben sıkıştırmaya başlayayım.
Tabii ki biz hazırız. Cevap verebileceğimiz bir şey yok.
Sıkıştırma derken fazla üzerinizde de gelmeyeceğiz. Fakat öncelikle bir tanıtım yapmakta fayda olduğunu düşünüyorum.
Sıkıntı yok. Tabii ki.
İlçemizin en genç ilçe başkanlarından biri Gürkan Bey. Son zamanlarda aynı yaşta olduğunuz bir de Emir Bey var.
Evet.
Bunu da belirtmek durumunda kalalım. Efendim, ilk sorumuz şöyle. Gürkan Mandalı'yı İYİ Parti Kapaklı Belediye Başkan adayı olarak görecek miyiz?
Yani ilk soru en hızlı soru olarak geldi bize. Şimdi bizim şöyle bir temennimiz oluştu. Benim buna tek başına karar verebilme şansım yok. Ben bunu ilçe başkanı olurken de bir söz verdim üyelerime. Şöyle bir söz verme durumum oluştu benim. Üyelerimin hepsine dedim ki ben bir karar alacaksam tüm üyelerimin kabul edebileceği bir karar olmalı. Bunu da tek başıma veya yönetimle değil, tüm üyeleri danışarak, bunun istişareleri yapılarak en doğru aday kimse. Yani sadece benim şahsi olarak aday olmayı istemem. Hiçbir şey ifade etmiyor. Vatandaşın istediği aday kim? Vatandaşın görmek istediği aday kim? Ben o adayı bulabilmek için elimden geleni ilçe başkanı olarak yönetim kurulumla birlikte, parti üyelerimle birlikte bu istişare toplantılarını yaparak yerine getirmeye çalışıyorum. İnşallah en doğru adayla Kapak'ta yeni bir yol açabilmek adına mücadelemizi sürdürüyoruz.
Gürkan Bey, şimdi siyasetin ısındığı zamanlardayız. Takriben Mart ayında sanırım seçimler yapılacak. Ki aday adaylarının sahaya indiğini görüyoruz. Bu arada kendi partisinden aday olamayacağını düşünen kişilerin İYİ Parti'yi sıklıkla telaffuz ettiğine şahit oluyoruz. Böyle bir durumla karşılaşmanız durumunda belirleyici olan siz mi, üyeler mi, yoksa il mi olacak, yoksa sokağın nabzını mı tutacaksınız? Bu konuda ne dersiniz?
Tabii ki bu konuda da bizim de kulağımıza geliyor. Kapalı kapılar ardında gel birlikte belediye kazanalım diyenler bizi sokakta başka yani kalabalık ortamlarda gördüğünde fotoğraf çekilmekten korkan arkadaşlarımız var. Ama kapalı kapılar ardına geldiğimizde ya gel birlikte belediyeyi kazanalım diyebiliyorlar bize. Bu fısıltılar bizim de kulağımıza geliyor. Ama biz meydanlarda bunları söyleyebilen arkadaşlarla yol yürümek istiyoruz. Biz İYİ Partiliyiz. İYİ Parti'ye yakışacak adayla sahada olmak istiyoruz. Birileri bizim üstümüzden partilerine sopa gösteriyor olabilir.
Yani kendi partilerine işte bak beni aday göstermezseniz ben buraya giderim şeklinde bence mesaj vermeye çalışıyorlar. Biz bu mesajların öznesi olmayız. Onlar kendi adlarına bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Ama biz altta karşılığı olmayan, vatandaşın teveccüh göstermediği adayla sahada olmayacağız. Vatandaş nezdinde kabul görmüş adayımız kim olacaksa Kapak'ta biz onu bulacağız. Onunla yol yürüyeceğiz. İYİ Parti olarak kendi adayımızla en doğru şekilde Kapaklılı vatandaşlarımızın hepsinin kabul edebileceği bir adayla yol almak istiyoruz. Kapaklı'yı kutuplaşmış siyasetten, insanları iki kutuplaşmış iki uçtan sıyırıp onlara alternatif yol alabilmek adına elimden geleni yönetim kurulumla birlikte yapacağıma söz veriyorum.
Sizin bahsettiğiniz husus biraz da parti dışındaki kişilerin serzenişi şeklinde nitelendirilebilir.
Evet.
Fakat ortada biraz daha somut şekilde seslendirilen İrfan Mandalı gerçeği var. Aynı soyadı taşımanız, yakın akrabalık bağlarınız nedeniyle şayet partinizden aday olma durumu söz konusu olursa tavrınız ne olur?
Ben bunu da belirtmiştim. Daha ilçe başkanı olurken de en fazla bana yapıştırılmak istenen durum buydu. Ben şu an İYİ Parti ilçe başkanıyım. Biz İrfan Mandalı ile amca çocukları olabiliriz. Burası siyasi bir arena. Yani böyle ben yaptım adayım bu deme şansım olabilecek bir ortamda değiliz. Biz akraba olabiliriz, amca çocukları olabiliriz ama benim bir parti yönetimim var. Parti kadrom var. Benim hesap vermem gereken üyelerim var. Ben üyelerimin takdirini kabul görmeyen bir adayla bu sahada çıkmak istemiyorum. Öyle bir durumda oluşamaz. Oluşma durumu da yok. Ben bunu açık yüreklilikle her yerde söylüyorum. Yani birileri kendi partilerine sopa gösteriyor bu şekilde. Ama biz o durumlarda onlar biz öznesi değiliz. Onlar kendi adlarına bir şeyler yapmaya çalışıyor. Benim amcam, dayım yani bu şekilde aday olurum. Böyle bir şey kesinlikle söz konusu değil. Vatandaşta kabul görmeyen hiçbir aday İYİ Parti'nin adayı olamaz. Yani maddi, sadece siyaset biliyorsunuz ki maddiyatı yüksek insanların işte ben gider aday olurum, işte ben kimseyi tanımam şeklinde yapılabilecek bir ortam olmadığını düşünüyorum. Biz bunun mücadelesini vermeye çalışıyoruz partimizde. İnşallah elimizden geldiğince üyelerle birlikte en doğru kararı vereceğiz aslında.
Peki Gürkan Bey, şöyle bir soru daha sorayım size seçim sorularına başlamışken.
Tabii ki.
Partiye emek vermiş, hatta kurucu başkanlığını yapmış olan Yusuf Çetin ve şu anda Tekirdağ Büyükşehir Belediye Meclis Üyeliği görevini sürdürmekte olan Kazım Doğaç arkadaşımızın isimleri var.
Evet. Evet.
Ayrıca partili olmayıp da partiden adaylığını koyması söz konusu olan ya da dillendiren bir arkadaşımız daha var. Ben de o ismi telaffuz etmeyi doğru bulmuyorum.
Tamam.
Henüz biraz erken.
Özellikle Yusuf Çetin ve Kazım Doğaç arasında her ikisinin de aday olması durumunda belirleyici kriterleriniz neler olacak acaba?
Şimdi bununla alakalı da çok net konuşabilirim. Ben 2 aydır ilçe yönetimi olarak tüm toplantılarımızda yerel seçimle alakalı yol haritalarımızı çıkarmaya çalışıyoruz. İşte karşımıza çıkacak sonuçlarla alakalı, o karşımıza gelmeden önce ön almak için, yani o geldiğinde ona hemen bir cevabımız olabilmesi için hazırlıklarımızı yapıyoruz açıkçası. Tüm yönetim kurulu toplantılarında da bunu son 2 aydır yapmaya çalıştık. En son bu hafta içerisindeki tüm üyeleri davet ettiğimiz bir istişare toplantısı yaptım ben. Yani tüm üyelerin, parti üyelerinin hepsine mesaj attım. Katılmak isteyenin, fikri olanın fikirlerini söyleyebilebilmesi için, işte o fırsatı onlara verebilmek adına onları istişare toplantısına davet ettim. Oradan çıkacak fikirlerle benim daha önceki yönetim kurulu toplantılarımızda şöyle bir karar çıktı. Dedik ki bizim adayımız kim olmalı? Bunu nasıl belirlemeliyiz? Bunları kendi içimizde konuştuk. Dedik ki şöyle yapabiliriz. Seçim atmosferi yaklaştıkça, adaylar, isimler belli oldukça Yusuf Çetin partimizin çok değerli bir abisi, kurucusu. Biz kesinlikle kendisini seviyoruz. İyi ilişkilerimiz var. Kazım abi bence Tekirdağ Kapaklı'nın en başarılı meclis üyesi. Ciddi anlamda partimize değer kattığına inanıyorum. İkisinin de ismi böyle bir ivme içinde olduğu bilmeleri de beni çok mutlu ediyor açıkçası. Ama şöyle bir şey söyledim ben ona. Diğer aday adaylarına da aynısını söylüyorum. Altta karşılık durumunuz ne? Şöyle bir şey yapalım diye söylüyorum. Şöyle bir formül belirledik yönetim olarak. Dedik ki aday adaylarımız isimleri meydana çıktıkça tüm mahallelerde, örnek veriyorum sadece İsmet Paşa'da değil, İnönü'nde değil, Atatürk'te de, Cumhuriyet'te de, Karaağaç'ta da, Karaağaç'ın tüm mahallelerinde, köylerde de anket firmalarına anlaşalım veya kendimiz bir anket modeli belirleyelim. Bu anket modeli isimlerimiz bunlar. İYİ Parti Kapaklı Belediye Başkanı adayı kimi görmek istiyorsunuz diye soralım. Burada çıkacak ismi, örnek anketten çıkacak isim formülasyonumuzun %50'sini oluştursun. %25 yönetim kurulu kadrosunun işte kendi içimizdeki istişarede isim, kimin ismi çıkıyor? Kim partiye ivme kazandırabilir? Kimle Kapaklı Belediyesi'nde İYİ Parti'ye belediyeyi kazandırma ihtimalimiz olur? Biz bunları değerlendirmeye çalışıyoruz. Bir formülasyonumuz var. Formülasyonumuzda anket %50'si, yönetim kurulumuz %25'i. Yani bunun gibi bir denklemimiz oluşacak. Biz sadece vatandaşta da karşılığı olsun istiyoruz.
Diğer %25
Diğer %25'te yani sadece benim üstümde değil, ben vatandaştan gelen cevaba karşılık, vatandaştan aldığım sonuca karşılık da tabii ki benim de bir değerlendirmem olacaktır.
siz mi o opsiyonu alacaksınız?
Ben bunu genel başkanımızdan da, il başkanlarımızdan da duyduğumuzu söylüyorum. Yerel seçimlerde yerel siyaseti en iyi ilçe başkanları. Yani biz Kapak'ta İYİ Parti'nin ucbeyiz şu an. Bunu en iyi şekilde belirleyebileceğimize genel başkanlar inandığı için ilçe başkanlık görevlerimiz devam ediyor. Yerel siyasette kiminle daha öne çıkabiliriz? Bunları görmemiz isteniyor. Ve biz de bunu o anket sisteminden çıkan sonuçta o formülizeyi sağlayıp en güçlü gördüğümüz yine yönetim kurulu kadrolarının onayını alarak biz bunu vatandaşa deklar etmeyi, vatandaşa sunmayı, adayımızı da zaten vatandaştan gelen isim üstüne oluşturmayı planlıyoruz.
Peki Gürkan Bey, anket yaptırdınız mı şu ana kadar?
Şu ana kadar kendi içimizde yaptırdığımız bir anket şu an için yok. Şu an için yaptırmama sebebimiz de şu an isimlerin netleşmemiş olması. Yani şimdi benim isimleri sormam gerekiyor vatandaşa. Şimdi işte o olur mu, bu olur mu deme vaktimiz yok. Bizim onlara işte son o seçim sattığına girdiğimizde isimler artık netleşmiş olacak. Yani aday adayı başvurusu yapıp yapmadıkları bize belli olmuş olacak. Şu an süreç devam ediyor. Bana randevu talep edip ilçe başkanı olarak benimle görüşen, belediye başkan adayı olmak istediğini söyleyen bir arkadaşımız var. İsmini ben şu an telaffuz etmek istemiyorum. Şu an memuriyeti devam ettiği için ismini söyleyemiyorum. Bu şekilde bizim partimizden aday olmak istediğini, tek başımıza seçimlere girdiğimizde bizim adayımız olmak istediğini, bu şartlarda bu gömleği giymek istediğini bize belirtti. Tabii ki daha aday adaylarımız da olacak. İsmi geçenler, isimli geçen adaylarımız var. Herkes daha temkinli, hani emin adımlarla gitmek istiyor. Önümüzü görmek istiyoruz. Bizim genel başkanımızın aldığı karar var. Genel İdare Kurulu'nda bu kararı aldı. 50 kişilik Genel İdare Kurulumuzda bu kararı aldı. 81 ilde, 922 ilçede, Türkiye'nin tüm ilçelerinde kendi adayımızla, kendi İYİ Parti logosuyla, kendi adaylarımızla, vatandaştan teveccüh gören adaylarla seçime gireceğiz. Genel Başkanım bunu özellikle üstüne basarak söylüyor. Elçi Bey'in söylediği gibi Azerbaycan'ın daha önceki Cumhurbaşkanlarına Elçi Bey'in söylediği. Biz seçime özü başımıza gireceğiz. Özü başımıza da bu bayrağı en üst noktaya taşımak istiyoruz. Aslında.
Gürkan Bey, sanırım Cuma günü üyelerinizle bir toplantı gerçekleştirmiştiniz. Peki bu toplantıdan çıkan sonuç
Evet.
kimi işaret ediyor efendim? Kazım Doğaç mı, Yusuf Çeteli mi?
Şimdi burada biz açık söyleyeyim isim konuşmadık. O toplantıda Kazım Bey de vardı, Yusuf Bey de vardı. Ama biz burada isim üzerine gitmedik. Yani şu an isimlerin üstüne gitmemiz erken olduğunu düşünüyoruz. Biz en doğru formülasyonu, yani biz fikirlerimizi, yönetim kurulunda aldığımız düşünceleri üyelerimize anlattık. Bizim böyle bir formülasyonumuz var. Biz bu şekilde adayı belirlemek istiyoruz. Yani bu şekilde sağdan anketlerden gelen, parti yönetim kurulu üyelerinden çıkan sonuçla sahaya çıkmak istediğimizi üyelerimize anlattık. Üyelerimiz de bu fikrimizi olumlu karşıladı. Onlar da bize fikirlerini sundu. Neler yapmamız gerektiğini ben üstüne basarak onlara da belirttim. Biz artık özü başımıza bu seçimlere gittiğimize göre Kapak'taki benim tüm üyelerime görev düşüyor. Onlarla el birliğiyle bu görevi bizim taşın altına elini sokması gerektiğini onlara da belirttim. El birliğiyle biz burada en başarılı şekilde belediye seçimlerine hazırlanıyoruz. Benim hayallerim, hedeflerim var tabii ki. Hedeflerimden biri en güçlü meclis kitlesini, yani meclis, şimdi belediye başkanı belirledikten sonra bunun alt versiyonu meclis kadrolarını oluşturmak var. Bizim her kesimi temsil edecek meclis kadrolarını oluşturmakla alakalı hedeflerimiz de var. Düşündüğümüz, hedeflediğimiz, sıralamamızda bunların olması gerektiğini işte düşündüğümüz arkadaşlarımız var. Onlarla da bu sohbetleri, istişareleri yapmaya devam ediyoruz. Biz her gittiğim yerde o düşüncem olduğunda diyorum ki herkes bana sıkıldığını, şu anki yönetimden memnun olmadığını söylüyorsunuz. O zaman gün geldiğinde size gelin burada el birliğiyle mücadele edin dediğinde siz de taşın altına elini sokmanız gerekiyor diye söylüyorum. Onlar da gerekli mesajı alıyordur diye düşünüyorum. İnşallah el birliğiyle en güçlü kadrolarla Kapaklı Belediyesi'nde İYİ Parti'nin bayrağını dalgalandırmak istiyoruz.
Gürkan Bey, öteden beri Kapaklı'da bir sıkıntı yaşanıyor. Seçmen nezdinde özellikle Anadolu'dan herhangi birinin aday gösterilmediği, gerek milletvekilliği seçimlerinde, gerekse belediye başkanlığı seçimlerinde partiniz üyeleri arasında bu gibi bir talep oluştu mu? Yani Anadolu'dan gelmiş birinin başkanlığına sıcak bakan üye sayınız ne derecede var?
Şimdi kesinlikle bizim
Ya da böyle bir şey konuşuldu mu?
Şimdi kesinlikle bizim böyle bir ayrımcılık modelimiz olamaz. Biz diyoruz ki yani böyle bir düşüncesi olan arkadaşımız varsa İYİ Parti hemen gelebilir. Bizim kapılarımız açık. Anketlerden çıkıyorsa.
Gürkan Bey, bunu biz ayrımcılık olarak değerlendirmiyoruz efendim. Senelerdir süregelen bir sıkıntı bu.
Evet. Evet.
Adeta yani taşlar hiç yola çıkmadan yola dizilmiş şekilde.
Evet.
Anadolu'dan gelen insanlara bir yerde hak tanınmıyor. Sizin partinizde Anadolu'dan gelen bir insana ya da Anadolu insanına yer verilme imkanı var.
Biz yol da açarız. O taşları el birliğiyle kaldırırız da yeter ki onlar gelsin bizimle birlikte mücadele etmek istesinler. Bizim formülasyonumuzda anketlerimize girsinler. Aday adaylığı başvurusunu yapsınlar. Anketimizden çıksınlar. Yönetim kurulumuzun onayını alsınlar. Yani ne kadar şeffaf olduğumuzu ben söylüyorum. Yani en azından diyebilir ki ben İYİ Parti'nin anketine girdim. Ankette %80'le ben çıktım. Ama beni aday göstermediler diyebilirler. Hangi parti bunu şu an söyleyebiliyor? Ben söylüyorum. Ama şimdi böyle bir taleple gelmeleri gerekiyor. Adayımız olabilirler. Benim kesinlikle böyle bir durum yok. Ben en güçlü belediye başkanı adayını bulmaya çalışıyorum. Benim hedefim Kapaklı Belediyesi'ni kazanmak. Ben genel merkeze Kapaklı Belediyesi'ni kazanmış bir ilçe başkanı olarak gitmek istiyorum Asım Bey. Hedeflerim gayet açık bence. Bunun için de elimden gelen mücadeleyi yapıyorum. Ben herkesle, her kesimle iletişime açıkım. Yeter ki adayımız olmak istesinler. Anketlerimize girsinler. Yönetim kurulumuzun onayını alsınlar. Yani öyle bizim önümüzde hiçbir taş çıkartmadık. Yeter ki bizimle birlikte yol yürümek istesinler. Sıkıntı yok.
Yani ismini zikretmediğimiz üçüncü şahsın şansı var diyorsunuz.
Tabii ki ya, kesinlikle yani bizim kesinlikle öyle bir tutumumuz olamaz. Yani üçüncü değil dördüncü belki beşinci şahıslarda oluşacak. Söylemler bu şekilde var. Ben resmiyete kavuşmuşlara daha çok odaklanmaya çalışıyorum. Bizim anketlerimizden çıksınlar. Yönetim kurulumuzun da onaylarını alsınlar. Benim tüm yönetim kurulu kadromu görebilirsiniz. Bayburt'tan da, Ordu'dan da, Samsun'dan da, Edirne'den de, Kırklareli'den de arkadaşlarımız yönetim kurulu kadrolarımız da var. Onay almak istiyorlarsa onlardan da arkadaşlarımız var zaten. Yani kesinlikle onların da desteğini alıp en güçlü şekilde çalışabilirler bizim partimiz Asım Bey.
Teşekkür ederim. Sayın Gürkan Bey, şöyle bir soru sorayım size.
Tabii ki.
Belediye Başkanı Mustafa Çetin'i başarılı buluyor musunuz?
Soru bitti mi? Tamam.
Devam edeyim.
Tamam.
Başkan Mustafa Çetin, Kapaklı'nın ihtiyaçlarını giderebilecek hizmetlere ulaştırabilmiş mi vatandaşa?
Tabii ki. Ben Mustafa Çetin'le alakalı fikrim aynı. Şimdi başladı belli bir süreç. Herkes ona bir şans verdi. Şu an belediye başkanlık döneminin sonuna geliyor. Son 6 ay gibi bir zaman kaldı. Ben öyle değerlendiriyorum. Şimdi Kapaklı'ya aday olduğunda ondan vatandaşın beklentileri, çıta çok yüksekti. Yani çıtayı buralara kadar çıkarttı. Yani bir İçişleri Bakanı'nın gelip ben senin emrindeyim demesi çok ciddi anlamda onu pozitif yönde ilerlettiğini ben düşünüyorum. Ama bundan karşılık aynı oranda o hizmetleri alabildik mi Asım Bey? Ben Kapaklı adına, Kapaklı vatandaşlarımız adına soruyorum. Ben yapılmayan hizmetlerin hepsinin takipçisiyim. Yapılan her şeyde tebrik etmeyi, onlara teşekkür etmeyi de kendime bir borç bilirim. Bundan yana hiçbir sıkıntı yok. Bunu da bu şekilde belirtmek istiyorum. Ama ben yapılan noktasına geldiğimizde şimdi yapılan hizmetlere bakıyorum devlet anlamında. Devlet hastanemiz yapılıyor Kapaklı'ya. Yalnız şunların altını da kesinlikle çizmek istiyorum. Biz 2014'te ilçe olduk. Sene 2023'ün artık son aylarına evrilmiş durumda. Bizim hala yani kapsamlı bir devlet hastanemiz yok Asım Bey. Siz de Kapak'ta yaşıyorsunuz.
Ama en azından temelleri atılmış, yükselmiş bir bina var. Yani daha önceden.
Çok güzel söylüyorsunuz. Bak hemen şimdi o noktada da bunlara cevap vereceğim. Şu an yapılan devlet hastanemizi kim yapıyor? Organize Sanayi Bölgesi yapıyor. Organize Sanayi Bölgesi'nin yapması karşılığında da biz de eski devlet hastanesinin arazisini onlara tahsis ediyoruz. Bize orasını yani böyle koşulsuz şartsız da kimse vermiyor. Eski devlet hastanesinin arazisini Organize Sanayi Bölgesi alacak. Onun karşılığında da bize hastane yapıyor. Bu devlet yatırımını kimin yapması gerekir? Devlet yatırımı olduğu için devletin yapması gerekir. Biz bunu sağlayabildik mi Asım Bey? Yani bir de 2014'te ilçe olmuş bir belediyeden bahsediyoruz. 2014 yılında ilçe olduk. Şu an sene 2023'ün son ayları. Yani 9 yıldır bunun yapılmamış olması bile bizim Kapaklımızın yani böyle dışarıda bırakıldığını düşünüyorum ben.
Şimdi burada Mustafa Bey'e haksızlık olmasın. Eğer eleştirmemiz gerekiyorsa hükümet yönünden gelmesi ama geciktirilmiş hizmetleri eleştirmemiz gerekir.
Tabii ki. Tabii ki.
Çünkü 2016 yılında ben manşet atmıştım. Kapaklı Devlet Hastanesi'nin temelleri atılıyor ama maalesef ki seneler sonra bu temeller atıldı. Hatta özellikle teyit ettiğim halde bakın ben bunu manşetten vereceğim. O zamanın kaymakamı ve Sağlık İl Müdürü nezdinde.
Evet.
Fakat birkaç sene sonra ancak atılabildi. Burada da haksızlık etmeyelim. Adeta Mustafa Bey bu konuda özverili bir şekilde çalıştı.
Yani çalışmış olması gayet normal. Şu an Kapaklı'nın en üst makamında, belediye başkanlık makamında kendisi oturuyor. Bunun için girişimlerin olması gerekiyor. Ama yapılmış anlamda devlet yatırımı olarak mı bakıyorsunuz siz bu işe şu an Asım Bey? Yoksa organize sanayi bölgesinin yapmış olduğu ve önünü prosedür olarak önünün açılmasıyla alakalı tabii ki yani bunu yani beni de çağırsa ben de onunla el birliği yol yürürüm. Çünkü ben Kapaklılı vatandaşıma bir hizmet kazandıracağım. Bundan daha büyük bir mutluluk olabilir mi? Yani Kapaklılı vatandaşlarımız kazanacak bundan Asım Bey. Benim bunun önünde engel olmak durumum kesinlikle oluşmaz zaten.
Peki Gürkan Bey, siz başkan olsaydınız Kapaklı için ilk önce şu hizmeti vatandaşa ulaştırırdım dediğiniz ne olabilir?
Buyurun. Evet. Şimdi Kapaklı'nın çok fazla ihtiyaçları var. Biz Kapak'ta doğup büyüdüğüm için söylüyorum. Ben Kapaklı'nın çok hızlı bir şekilde nüfus artışının olduğunu ama aynı oranda sosyal anlamda, donatılar anlamında eksik kalan bir bölge olarak görüyorum. Bizim vatandaşımız bir nebze Kapaklı'yı şöyle işçi kesimi, vatandaş sabah işine gider, akşam işinden gelir, dinlenme, istirahate çekilir. Yani Kapak'ta 150 bin nüfus var ama caddede gözüken vatandaş sayısına baktığımızda hep 15-20 binleri, yani tanıdık simalarla karşılaşırsınız. Ama Kapak'ta 150 bin kişi yaşıyor. Yani vatandaşımızın şöyle bir tutumu oluşuyor. Sabah işine gidiyor, akşam 8'de evine geliyor, yemeğini yiyor, çayını içiyor. Bir dinlenme süreci, uyku saati, sabah tekrardan işine gitme modeli oluşuyor. Yani bunun bizim sosyal donatılarımızın eksikliğinden kaynaklanabilir veya işçi kesiminin fazla olmasından kaynaklı vatandaşın 12 saat mesai sisteminde çalıştığı için sahaya çıkıp esnafımızdan alışveriş yapamama fırsatları oluşabilir. Biz bunları nasıl fazlalaştırabiliriz? Vatandaşımıza nasıl dokunabiliriz? Vatandaşı Kapak'ta alışveriş anlamında nasıl tutabiliriz? Bizim bunlara bakmamız gerekiyor. Bunları nasıl oluşturabileceklerimize bakmamız gerekiyor Asım Bey. Benim Kapaklı için defterim, projelerim, hizmetlerimiz, düşüncelerimiz kesinlikle var. Yani benim çok fazla. Mesela şimdi ben bakıyorum Kapak'ta asfalt yapılıyor. Bence asfalt bizim asli görevimiz. Çöpü toplamak asli görevimiz. Bunlar bir proje gibi değil. Benim projelerim bunlar olamaz. Ben zaten bunları vatandaşa sunmak zorundayım. Ben bunların karşılığında bir vergi topladım zaten. Vatandaşın asfaltını, suyunu, yani bizim vatandaşımızı yaşatma gibi bir durumumuz var. Yani devletimizin de böyle bir durumu var. Şimdi bizim bunu sağlıklı bir şekilde yaşatabilmemiz için onu sağlıklı bir yolda, sağlıklı içme suyuna kavuşturmamız gerekiyor. Asım Bey, yani bunlar zaten olması gerekenler. Bence proje bazlı. Yani Kapaklı'ya ivme kazandıracak, Kapaklı'yı hani diğer ilçelerden ayırabilecek neler yapabiliriz? Bunlara bakmamız gerekiyor Asım Bey.
Peki, teşekkür ederim Gürkan Bey. Şöyle bir soru sorayım size. Biraz damdan düşer gibi olacak ama 2024 yerel seçimlerinde partiniz şayet beklediğiniz seviyede başarı gösteremezse ilçe başkanlığına devam edecek misiniz?
Yok, sıkıntı yok. Şimdi ben çok genç yaşta ilçe başkanı oldum. Ben sorumluluklarını bilen biriyim. Biz yeterli ivmeyi kazandıramazsak ben görevimin, yapmam gerekenin ne olduğunu çok iyi biliyorum. Ben ivme kazandırmak istiyorum. Bizim genel başkanımızın tutumu bu. Ben partimin nerede olduğunu görmek istiyorum diyor. Biz kendi başımıza seçimlere gidiyoruz. Özü başımıza seçimlere gidiyoruz. Kendi logomuzla gidiyoruz. Vatandaş bizi nerede görmek istediğine karar vermesini bekliyoruz. Artık küfemizde kimse yok. Kendi yaptıklarımızdan, kendi icraatlarımızdan sorumlu olmak istiyoruz. Kimseyi savunmak zorunda kalmak istemiyoruz. Kendi yapabileceklerimizi anlatmak istiyoruz. Bunu kadrolarla yapılabileceğini, liyakatlı kadrolarla yapılabileceğini düşünüyoruz. Bunların için de elimizden gelen çalışmayı yapıyoruz aslında.
Biraz da sorumuzu genelleştirelim şöyle Gürkan Bey.
Tabii ki.
Meral Akşener'in Millet İttifakı masasından kalkmasının Kapaklı'da genel seçimlerdeki yankısı nasıl olmuştur? Olumlu ya da olumsuz size yansıması nasıl olur? Ya da nasıl ne şekilde bir değerlendirme yapmak gerekir?
Şimdi tabii ki genel başkanım bunu açık yüreklilikle zaten anlatıyor. Bizim de konuşmamızda ben bir bahis görmüyorum. Olumlu olabileceğini de düşünüyorum. Biz kendi şahsi menfaatlerimiz yüzünden, yani biz genel başkanım kalkıp masadan demiş olsaydı ki beni aday göstermediler, ben masadan kalkıyorum. Ben vatandaşa hani siz şahsi bir şeyler hedefliyorsunuz, şahsi beklentileriniz var demesi doğru olurdu. Ama biz masada şu şekilde vatandaştan gelen talebi biz masaya ilettik. Ben daha önce de ilçe başkan yardımcısıydım. Sahada gezdik. Vatandaşın talebi, beklentisi aday olarak ilk önce Mansur Yavaş'ı aday görmek istiyorlardı. Ve olmazsa da ikinci şıkkın İmamoğlu üzerinde olduğunu bize söylediler. Biz de bunu ilçe başkanlarımıza, il başkanlarımıza, milletvekillerine ve genel başkanlarımıza kadar iletmeye çalıştık. Bunları anlatmaya çalıştık. Genel başkanımız da Türkiye'nin tüm ilçelerine gitmeye çalışan, sahada olan bir tutumu vardı. O da bunları sahadan duydu. Biz sahadan aldığımız vatandaşın beklediği adayları masada bunlar üzerinden, yani kesin bunlar olsun da demedik. Anket yaptıralım, anketlere sunalım, vatandaşa soralım. Vatandaşın beklediği aday kim? Biz sadece kendi anket firmamıza dedik. Herkes bir anket firması belirlesin. Ya kısa bir dönemde hemen anketleri sonuçlandıralım. Çıkan sonuç vatandaşın istediği aday kim? Bunu belirleyelim. Adayımız o olsun dedik. Vatandaş da daha fazla kabul görsün dedik. Bizim söylediğimiz buydu. Biz vatandaştan Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu'nun ismini duyduğumuz için bunu genel merkezimize ettik. Genel merkezimiz de bunu masada dile getirdi.
Yani bu iki isim de şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nde belediye başkanlıkları yapıyor. Bunların ikisi de İYİ Parti'nin kadrolarında da değil. Şahsi hiçbir beklentimiz olmadığı burada da açık bir şekilde gözüküyor. Seçilecek kişiler de Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayları şeklinde yol yürünecekti. Cumhurbaşkanı adayı olacaklardı. Ama biz bunu kabul ettiremedik diye düşünüyorum. Keşke kabul ettirseydik, bugün bunları konuşmayacaktık diye düşünüyorum.
Evet. Son bir sorumuz olacak Gürkan Bey.
Tabii ki.
Gürkan Mandalı kendisini hangi konumda görmek ister? Milletvekilliği mi, Kapaklı Belediye Başkanı mı?
Şimdi benim yaşım gereği şu an böyle bir düşüncem, böyle bir makam beklentim, ya böyle bir makam beklentisiyle bu işi yapan bir kişi değilim. Ya ben belki 2 yıl sonra siyaseten olmayabilirim.
Başkan, biz programın başında en genç ilçe başkanlarından biri olarak sizi tanıtmıştık ki önünüzde bir süreç var.
Tabii ki. Evet. Kesinlikle.
Yürüyeceğiniz çok uzun bir yol var. Biz gelecek için bu soruyu sorduk size.
Haklısınız. Çok haklısınız ama yani siyaset bazen istediğimiz hedef, az önce de bir soru sordunuz, ondan sonra farkındaysınız. Hedeflediğiniz noktaya partinizi getiremezseniz yapmanız gerekenin farkında mısınız diye bana sordunuz.
Evet.
Ben yapmam gerektiğinin farkındayım. Onun gerekliliğini de tüm kamuoyu biliyordur diye düşünüyorum. Ben hedeflediğimiz noktaya getiremezsek bizi bunu daha iyi yapabilecek bir arkadaşa devredebiliriz. Yeter ki bayrağı bizden daha yukarı taşıyabilecek olduğuna inanalım. Onu bize benimsesin, göstersin. Biz de onun yanında yol yürürüz. Kesinlikle sıkıntı yok.
Peki Gürkan Bey, son söyleyeceğiniz bir şey var mı efendim?
Tabii ki bizi izledikleri için onlara iyi bir yayın izlettirebildiysek ne mutlu bize. İzleyenlere teşekkür ediyoruz. İyi bir Kapaklı için mücadelemiz devam ediyor. Sizin de bizimle yol yürümeye, bizi kimseyle ötekileştirme durumumuz söz konusu değil. El birliğiyle Kapaklı'da en güçlü şekilde tüm yönetim kadrolarında görev almaya, bizimle birlikte yol yürümeye davet ediyorum. Başka bir yayında görüşmek üzere. Size de çok teşekkür ediyorum beni konu olarak aldığınız için. Çok sağ olun Asım Bey.
Biz teşekkür ederiz. Değerli izleyiciler, TV Yorum tarafından hazırlanan bir programın daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Konuğumuz İYİ Parti Kapaklı İlçe Başkanı Gürkan Mandalı'ydı. Kendisine sorularımıza samimiyetle cevap verdiği için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programda buluşmak ümidiyle hepinize sevgi ve selamlarımı sunuyorum efendim. Hoşça